Kayalık alanda ilerliyorum. Karşıma bir somon çıkıyor. Gırtlağı ve balık çağırıcıyı kullanarak balığın dikkatini çekmeye çalışıyorum. Balık bir türlü yanaşmıyor. Balığı takip ediyorum. Aceleci davranmıyorum. Bu tarz durumlarda acele ederseniz balığı alamayabilirsiniz. Tekrar balığı çağırmaya çalışıyorum. Balık yaklaşıyor. Yaklaşınca isabetli bir atışla balığı şişe geçiriyorum. Bu tarz avlarda şişin balıktan geçip balığın misinada kalmasına dikkat edin. Eğer balık misinada kalmaz, şişte kalırsa kendini yırtıp kaçabilir.